İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.
Valla kamera çekimlerinde, fotoğraf çekimlerinde çıkmak istemiyordum. Bir eksiklik hissediyordum. Memnun olmuyordum, mutlu olmuyordum.
Hı hı.
O eksikliğin saç olduğunu anladım ve saç ektirmeye karar verdim.
Hı hı.
E- Eşim kabul etmedi. İki oğlum var, bir de kızım var. Onlar desteklediler beni.
Öyle mi?
Eşim sanki bir yabancı gibi olacağımı düşünerek karşı çıktı. Ama kesinlikle olmaz demedi ama istemedi yani. Ana saçıma yakın bir saç istiyorum. Fotoğraflarda gülümseyebileceğim.
Hı hı. Hı hı.
Yani fotoğraflarımda kendimi beğenebileceğim bir şekilde bir saç ekimi istiyorum. Fransa'da saç ekimleri daha pahalı olduğundan hem memleketimiz, hem ticaret hem ziyaret hesabı, hem gezmeye geliyoruz, annemizi, babamızı, ailemizi görüyoruz. Hem de saç ekimi ucuz olduğu için saç ekimi yaptırıyoruz. Çok sayıda saç ekim merkezi tanıyorduk, reklamlarda görüyordum, duyuyordum. Nedense İsveç Klinik bana sempatik geldi. Belki ismi dolayısıyla, belki de artık empati mi diyeyim ya.
Hı hı. Hı hı.
Birden İsveç Klinik'te yaptırayım dedim. Hemen telefonla ederek randevu alma girişiminde bulundum.
Evet.
Randevu aldım. Aslında fazla acılı da değil. Tabii anestezi olduğundan dolayı biraz uzun bir süreç.
Hı hı.
Ama sonucu gördükten sonra insan her şeyi unutuyor.
İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.